Rahim ağzı kanseri önlenebilir bir hastalık. Aşısı da var. Eğer bağışıklığınız güçlüyse sizi hasta yapmıyor bu virüs. Merhaba, bugün Türkiye'de en sık görülen kanserlerden biri olan rahim ağzı kanserinden bahsedeceğim. Bundan 10 yıl önce Kamile Hanım, benim bir hastam, hatta benim Cansın Hemşire Hanım'ın annesi olan Kamile Hanım 43 yaşında rahim ağzı kanserinden vefat etmişti. Ve ben gerçekten o zaman çok üzülmüştüm. Çünkü 43 yaşında birçok insan yeniden üniversiteye başlıyor, yeniden bir hayat kuruyor, yeniden çocuk doğuruyor. Kamile Hanım 3 çocuk arkasında bırakarak, ki bir tanesi de 9 aylıktı, rahim ağzı kanserinden hayata gözlerini yummuştu. Ve ben gerçekten o dönem çok üzüldüm. Çünkü rahim ağzı kanseri önlenebilir bir hastalık. Aşısı da var. Önlenebilir bir hastalık olduğu için bu kişiyi bizim daha önce taramamız, teşhis etmemiz ve ona yönelik bir tedavi vermemiz gerekiyordu. Ama maalesef bazen her şey istediğimiz gibi olmuyor ve 43 yaşında Kamile Hanım maalesef bu hayata gözlerini yummuştu. Ben şimdi size rahim ağzı kanserini anlatacağım. HPV'den bahsedeceğim, HPV aşısından bahsedeceğim ve önlenebilir bir kanser olan rahim ağzı kanserinden bahsedeceğim ki ben bunu gerçekten çok çok önemsiyorum. HPV dediğimiz şey human papilloma virüs, bir virüs. Özellikle cinsel yolla bulaşıyor. Tabii ki bunun öncesinde eğer aşı olursanız aşıyla korunabilen bir hastalık olduğunu mutlaka söylememiz gerekir. Aşıyla önlenebilir bir hastalık ve cinsel aktif olunan dönemde 2 veya 3 doz şeklinde aşısı var. Bu aşılarla alakalı kendi doktorunuzdan daha ayrıntılı bilgiler alabilirsiniz. Ve Türkiye'de de çok uzun süredir bu HPV aşıları var. Şüpheli bir cinsel birliktelik yaşadınız veya partnerinizin daha önce bir taşıyıcılığı vardı. Daha çok cinsel yolla bulaştığını söylüyoruz ve partnerler arasında da %60 bulaştırıcılık oranı var. Yani çok ciddi bir bulaştırıcılık oranı var. Tabii ki eğer böyle cinsel birliktelik sırasında prezervatif kullanmanız çok çok size koruyucu bir yöntem. Bunun dışında bağışıklığınızın güçlü olması çok önemli. Herkes ömründe bir kere muhtemelen bu virüsle ya karşılaşmıştır ya karşılaşmış da olabilir. Ancak eğer bağışıklığınız güçlüyse sizi hasta yapmıyor bu virüs. Ne zaman bağışıklığınız düşerse o zaman hastalık ortaya çıkıyor. Nasıl bir hastalık? Böyle küçük küçük siğiller ortaya çıkıyor ve bu siğiller Kanama yapabilir, kaşıntı yapabilir ve sonrasında da özellikle rahim ağzında ve hücresel bazda değişiklikler yapıyor. Hücresel bazdaki değişiklikleri biz erken tanıyla saptayabiliyoruz. Bu anlamda simir alınması, özellikle 21 yaşından sonra cinsel aktif olunan dönemden sonra simir alınması 3 yılda bir çok önemli. 30 yaşına geldiyseniz de 5 yılda bir HPV DNA bakılması gerçekten çok çok önemli. Tabii ki biz bunu anlattığımız zaman kadınlar bundan bir korkuyorlar. Hocam acıyacak mı diyorlar. Bu acısız bir işlem. Sadece 5 dakika sürüyor. Rahmin ağzından böyle küçük bir kulak çubuğu gibi küçük bir pamuk yardımıyla, bir çubuk yardımıyla rahmin ağzından sürüntü alınıyor ve hücresel bazda bir sitoloji yapılıyor. Hücresel bazda bir değişiklik var mı ona bakılıyor. Eğer bir değişikliğiniz varsa bu durumda size HPV'nin tipini saptıyoruz. Yani burada bazı HPV'nin özellikle 200'den fazla tipi var ama bazıları yüksek yoğunluklu kanser yapıyor, bazıları düşük yoğunluklu kanser yapıyor. Bu yüzden özellikle HPV'nin tipini bizim saptamamız gerçekten çok çok önemli. Buna göre HPV'nin tipini saptıyoruz ve sonrasında sizi kadın doğuma yönlendiriyoruz. Bu anlamda erken tanı, erken teşhis, erken tedavi gerçekten çok çok önemli. Bu videoyu izliyorsan ve sen de 21 yaşından sonra cinsel aktif dönemde olan bir kadınsan mutlaka kanser tarama merkezlerine başvurarak veya kadın doğuma başvurarak bu testi yapabilirsin. Sağlık Bakanlığı bünyesinde bunlar zaten ücretsiz bir şekilde yapılabiliyor ama bu testi yaptırman gerçekten çok önemli. Çünkü erken tanı aldığında biz bunu tedavi edebiliyoruz ve sonrasında da çok güzel bir şekilde tedavi sonrasında da hayatına devam edebilirsin. Bugün burada olduğun için teşekkür ediyorum. Merak ettiğin şeyler varsa aşağıda yorumlara yazabilirsin. Bir sonraki videomda ne çekmemi istiyorsun onu da aşağıda videoda yorumlara yazabilirsin.